Arkadaşlar merhaba. 8. sınıf çarpanlar katlarla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Bir okulda açılan kurslar ve kurslara katılan öğrenci sayıları verilmiş. İngilizce, bilişim, robotik. Öğrencilerin her biri sadece bir kursa katılmış. Kurslar için açılacak sınıflarda eşit sayıda öğrenci varmış. <clears throat> Bilişim kursu için açılan sınıf sayısıyla sınıftaki öğrenci sayısı arkadaşlar aralarında asalmış. Buna göre kurslar için en az kaç sınıf açılmıştır diyor. Yani burada arkadaşlar şu gördüğünüz 3 tane sayının ortak bir bölenini bulacağız. Bilişim için arkadaşlar öğrenci sayısıyla bir sınıftaki öğrenci sayısıyla sınıf sayısı arasında aralarında asal durumu söz konusu olacak. Şimdi bu sayılara baktığımızda arkadaşlar 126, 72 ve 90. Tabi burada uzun uzun bu sayıların ortak bölenlerini bulabilirsiniz ama özellikle 72'ye odaklanırsanız daha iyi olur. 72 sayısı arkadaşlar 8 çarpı 9'dan oluşabilir. Aralarında asal mıdır? Aralarında asaldır arkadaşlar. Bizim sınıf sayımız en az olacağı için şu arkadaşlar 9 bir sınıftaki öğrenci sayısıdır. Bir sınıftaki öğrenci sayısıdır. Dolayısıyla buradan yürüyebilirsiniz. Öğrenci sayısı. Aklınıza şu gelebilir. Hocam başka aralarında asal olan değerler yok mudur? Vardır arkadaşlar. Fakat sınıftaki öğrenci sayımız diğer sayılara da ne yapılması lazım? Bölünmesi lazım. Ona da dikkat etmelisiniz. Yani mesela atıyorum siz 3'e 24 de alabilirsiniz bunu. Ama 24 sayısı ile 90 sayısı arasında tam bölme gerçekleşmez. Şimdi biz öğrenci sayımızı 9 olarak aldık. 126 9'a bölersek arkadaşlar 17 17 diyorum, düzeltelim. 17 ile arkadaşlar 126'nın içinde 9 kaç tanedir? 14 tanedir. 14 sınıf. 72'yi zaten göstermiştim. 72 bölü 9'dan 8 sınıf. 90'ı arkadaşlar 9'a bölerseniz 10 sınıf. Bunların hepsini topladığımızda sonuç arkadaşlar bize toplam sınıf sayısını verecektir. Bu da 18, 32 sınıf olarak bulunmuş olur. Sorumuz arkadaşlar zor değil. Sadece doğru şekilde yaklaşırsanız sınıftaki öğrenci sayısını bulmuş olursunuz. Oradan da sınıf sayısına ulaşabilirsiniz.